Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Tarih Öğretmenim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir AYT denemesi çözüyoruz. Yani SOS 1 denemesiyle karşınızdayım. Yarın da SOS 2 denemesi çözeceğiz arkadaşlar. İsterseniz hemen sorularımızı çözmeye başlayalım.
Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde olay olgu örneklendirmesi yanlış olarak verilmiştir? Peki arkadaşlar bakalım. Cumhuriyet'in ilanı evet bir olaydır. Onun sonucunda Türkiye çağdaşlaşmaya başlamıştır. Doğru. İstanbul'un fethi bir olaydır. Evet. Anadolu'nun Türkleşmesi arkadaşlar İstanbul'un fethiyle birlikte Anadolu'nun Türkleşmesi gerçekleşmiyor değil mi? Malazgirt Zaferi'nden sonra zaten Anadolu'nun kapıları Türklere açılıyor ve Anadolu Türkleşmeye başlıyor. Talas Savaşı, İslamiyet'in Türkler arasında yayılması tabii ki arkadaşlar Talas Savaşı'ndan sonra İslamiyet Türkler arasında yayılmaya başlıyor. Kavimler göçü, Avrupa'nın etnik yapısının değişmesi tabii ki arkadaşlar çünkü bu göç sonucunda Avrupa'ya pek çok insan gidiyor. Fransız İhtilali sonucunda da elbette milliyetçilik düşüncesi yayılıyor arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Aşağıdaki uygarlıklardan hangisinin inanç sistemi diğerlerinden farklı bir özelliğe sahiptir? Arkadaşlar Sümerler, Hititler, Yunanlar ve Babiller çok tanrılıdır. Ancak İbraniler ise arkadaşlar tek tanrılıdır. Bu yüzden tabii ki doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Aşağıdaki gelişmelerden hangisi hicretin sonuçları arasında yer almaz? Arap Yarımadası dışına ilk kez sefer düzenlenmesi. Arkadaşlar hicret nereden nereye yapılmıştı? Mekke'den Medine'ye yapılmıştı. Arap Yarımadası dışına çıkılmış mı? Hayır, tabii ki çıkılmamış. O yüzden A şıkkı yanlış olur. Diğer seçeneklerimize de yine de bakalım. Göç edenlere muhacir, Medine'de onları ağırlayan Medineli Müslümanlara ensar denilmesi. Zaten arkadaşlar muhacir ve ensar kardeş ilan edilecekti. Bu hicretin bir sonucuydu. İslam devletinin temellerinin atılması zaten Medine'de gerçekleşmiştir. Yani hicretten sonra olmuştur. Anayasa hazırlanarak Medine'deki Müslüman kesimin haklarının garanti altına alınması tabii ki arkadaşlar yine hicretin bir sonucudur. Medine'de yaşayan Müslümanlar, Yahudiler ve müşrikler arasında Medine Sözleşmesi'nin imzalanması. Arkadaşlar zaten insanlar Medine'ye göç ettikleri zaman orada yaşayan farklı insanlar da vardı. Müslümanlar tabii ki orada yaşamak için orada bir sözleşme imzalamalıydı. Herkesin hakları koruma altına alınmalıydı. Doğru. Bu yüzden doğru cevabımız A şıkkı olmalıdır.
İlk Müslüman Türk devletleri ile ilgili verilen bu haritaya bakılarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Selçuklu Devleti döneminde Anadolu'ya yönelik fetih hareketlerinde bulunulduğu. Tabii ki arkadaşlar zaten Malazgirt'i görüyorsunuz. Malazgirt'le beraber Anadolu'nun kapıları Türklere açılmıştı. Malazgirt bölgesinde yapılan savaş sonucunda gördüğünüz gibi artık Anadolu'ya doğru ilerlemişler. Kutsal bölgelere hakim olan ilk Türk İslam Devleti'nin Selçuklular olduğu. Arkadaşlar bunu zaten haritaya bakarak söylememiz mümkün değil. Aynı zamanda Selçuklular değil, Akşitler ya da Ihşidilerdir arkadaşlar. O yüzden B şıkkı olmaz. Büyük Selçuklu Devleti'nin Karahanlılar ve Gazneliler ile sınır komşusu olduğu. Bakın Karahanlılar burada, Gazneliler de zaten burada gördüğünüz gibi doğru. Bizans İmparatorluğu'nun Türk hakimiyeti sonucu Anadolu'dan uzaklaştırıldığı. Tabii ki bakın bu tarafa doğru çekilmişler arkadaşlar. Doğru. Karahanlar ve Gaznelilerin Asya topraklarında hüküm sürdüğü. Evet zaten görüyoruz arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Buna göre Bizans'ta sanatçıların durumlarından hangileri bakımından engellendiği savunulabilir? Bizans'ta sanatçılar dinin ve imparatorluğun emrinde çalışmıştır. Peki arkadaşlar bakalım. Anadolu topraklarında var olmuş çeşitli uygarlıklardan yararlanmaları engellenmez arkadaşlar, faydalanabilirler. Yönetimden maddi destek almaları da tabii ki engellenmez. Çünkü zaten imparatorluğun emrinde çalışıyorlarmış. İşleyecekleri konuları özgürce seçmeleri konusunda tabii ki engellenmişlerdir arkadaşlar. Çünkü dinin ve imparatorluğun emrinde çalışıyorlar. Yani onlar ne isterse ondan bahsedecekler. Bu yüzden doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Aşağıdaki devletlerden hangisi Şahkulu isyanının çıkmasında etkili olmuştur? Osmanlı ülkesinde 2. Bayezid döneminde meydana gelen Şahkulu isyanı devleti uzun bir süre uğraştırmıştır. Tabii ki arkadaşlar Safeviler olacak. Safevilerin desteğiyle birlikte Şahkulu isyanı ortaya çıkıyor. Zaten Şahkulu da Safevi devletine yönelik olarak dini fikirlerini ön plana çıkarıyor ve bu şekilde bir ayaklanma ortaya çıkmış oluyor. Yani Bizans, Venedik, Avusturya'da Karamanoğulları'yla hiçbir alakası yoktur bu ayaklanmanın. Bu sebeplerle doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Osmanlı Devleti'nde Müslüman olmayanlar için bedelli askerlik uygulaması aşağıdakilerden hangisiyle gerçekleşmiştir? Arkadaşlar Tanzimat Fermanı ile birlikte gayrimüslimler ve Müslümanlar eşit haklara sahip olmaya başlıyor. Islahat Fermanı ile birlikte ise artık gayrimüslimlerin hakları daha da genişletiliyor. Şimdi bunlar eşit haklara sahip olduğu zaman tabii ki sorumluluk açısından da eşitlenmeye başlayacaklar ve Islahat Fermanı ile birlikte gayrimüslimlere de askerlik yükümlülüğü getiriliyor.
Ancak şöyle bir durum söz konusu oluyor. Bu durum uygulanamıyor ve gayrimüslimler için de bedeli nakdi adı verilen bir bedel karşılığında artık onların bedelli askerlik yapabileceğini devlet söylüyor ve bu da ıslahat fermanı ile birlikte gerçekleştiriliyor. Bu sebeplerle doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Osmanlı Devleti'nde Müslüman olmayan köylülerden peşin olarak alınan ve köylü üzerinde ağır bir yük haline gelen ürün vergisi aşağıdakilerden hangisidir? Burada Müslüman olmayan demesi dikkatimizi çekmeli arkadaşlar. Özellikle cizye ve haraça odaklanmak durumundayız. Cizye Müslüman olmayanlardan alınır ancak askere gitmek istemeyen gayrimüslimlerden alınır. Haraç ise tam da soruda bahsedildiği gibi köylülerden peşin olarak alınan ancak Müslüman olmayan köylülerden alınan bir ürün vergisidir. Haraç kesmek gibi düşünebilirsiniz. Belki bu şekilde aklınızda kalabilir. Bakın Müslüman olmayanlar üzerinden haraç alınıyormuş arkadaşlar. Diğer vergileri hatırlayalım. Anan vergisi neydi? Küçükbaş hayvanlar için alınan vergiydi. Öşür Müslümanlardan alınan ürün vergisi. Çift bozan ise 3 yıl üst üste topraklarını ekip biçmeyen köylüden alınan vergidir. Bu sebeplerle doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Birinci Dünya Savaşı sonunda ırkçılık ve yayılmacılık ilkelerine dayalı olarak İtalya'da kurulan rejim aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar zaten ırkçılıktan bahsediliyor ve İtalya'da kuruluyorsa tabii ki burada faşizmden bahsetmemiz gerekiyor. Liberalizm, emperyalizm, sosyalizm tabii ki değil. Nazizm zaten Almanya'da ortaya çıkıyor biliyorsunuz ki. Bu yüzden doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Verilen bu haberlerden hangilerinin Hakimiyeti Milliye gazetesinde yer alması beklenemez? Yunan kuvvetleri İnönü önlerinde geri püskürtüldü haberini görebiliriz arkadaşlar. Çünkü Hakimiyeti Milliye gazetesi 1920 tarihinden sonra çıkarılmaya başlanıyor ve bu 1921 tarihinde gerçekleşmiş bir savaşımızdı. Yüreğimiz yanıyor İstanbul İtilaf Devletleri tarafından işgal edildi. Ve arkadaşlar Rauf Bey dün Mondros Mütarekesi'ni imzaladı. Şimdi Mondros Mütarekesi'nden sonra İstanbul İtilaf Devletleri tarafından işgal edilmişti. Mondros Mütarekesi 1918 tarihinde biliyorsunuz. Aynı şekilde İstanbul'un işgali de 1918 tarihinde olacak. Hakimiyeti Milliye dediğim gibi 1920 tarihinde çıktığı için 2 ve 3 olmayacaktır. Bu sebeplerle doğru cevabımız E şıkkı olacaktır.
Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.